Merhaba değerli dostlar. Eylül ayı ormanlarda meyvelerin olgunlaştığı ve tam bir meyve deposuna dönüştüğü bir mevsim. İşte biz de ormanlık alanlarda bugün birkaç tane meyve topladık. Hepsi birbirinden şifalı, faydalı, gerçekten özel ve şifalı etkileri olan meyveler arkadaşlar. Bunları şimdi doğadaki e, görüntülerini gösterelim ve kısaca faydalarından bahsedelim. Değerli dostlar, ormanlık bir alandayız ve bir arada birçok meyve var. İşte bakın, müthiş e, özellikleriyle çakal eriği veya güvem eriği dediğimiz yabani bir erik türü. Çok şifalı özellikleri var arkadaşlar. Bu e, çakal eriği güçlü bir antioksidandır. Bağışıklığı güçlendirir. Şeker hastalığına karşı çok etkili. Burada oldukça fazla miktarda var. Mevsiminde bol bol tüketmemiz lazım. Müthiş bağışıklık güçlendirici bir yapısı mevcut e, güvem eriğinin. Hemen yanında bir alıç türü, siyah alıç veya bahçe alıcı olarak bilinen ve kalp sağlığı için çok faydalı, tansiyonu dengeleyen, aynı zamanda kan basıncını da ayarlayan ve kolesterol düşüren meyveleriyle bakın müthiş özelliklere sahip. Ormanlık alanlarda bu yabani olarak yetişiyor. Taze meyve şeklinde tüketiliyor. Kurutularak çay şeklinde de tüketilebilir. Hepsi bir arada arkadaşlar. Bakın burada da çok şifalı C vitamini deposu kuşburnu. Kuşburnu bitkisi de e, çay yapılarak tüketiliyor. Özellikle soğuk algınlığı için ve bağışıklığı güçlendirme e, anlamında müthiş bir bitki. Meyveler kırmızılaşmış, olgunlaşmış ve toplanabilir. Özellikle yabani bir gül türü esasında arkadaşlar ve ülkemizin hemen her yerinde çokça bulunabilir. Şurada da hemen arada yine aynı bölgede yetişmiş e, yabani muşmula, bir e, muşmula türü esasında daha küçük meyveli ama e, olgunlaşmamış, şu anda yumuşayıp olgunlaşınca tüketilebilecek özellikle. Ve muşmula da değerli dostlar lif zenginidir. E, hazımsızlık, kabızlık e, giderici ve yine sindirim düzenleyici bir e, yapıda, özellikle e, tüketildiğinde çay olarak e, kurutulup şifalı çay olarak yapıldığında da yine kuru öksürüğe çok iyi gelmekte. E, burada da defne meyvesi var arkadaşlar. Zeytine benziyor. Ancak yeşil, bu siyah renge büründüğünde olgunlaşmış oluyor ve e, kullanılabilir özellikle. İşte hepsi bir arada müthiş özelliklere sahip orman meyveleri, yaklaşık beş altı tür, hepsi bir arada.